تجري من تحتها الأنهار في جنات النعيم.
Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği bir hadiste Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: "Kullu ummeti muafen illel mucahirin." Ümmetimin hepsi affedilir. Allah bütün Müslümanları affeder. Ancak günahı açıktan işleyen, günahına başkalarını şahit tutan, her tarafta işlediği günahı insanlara gösteren kişiler, bunlar hesaba çekilir. Bunlar Allah'ın umumi bağışından müstesnadır, ayrıdırlar. Şimdi bütün günahlar için bunu değerlendirebiliriz, düşünebiliriz. Ama ben özellikle sigara meselesini burada masaya yatırmak istiyorum. Çünkü sigara içen Müslümanlar bu hataya düşüyorlar. Yani kendilerince kardeşleriyle beraber oturup topluca sigara içebiliyorlar. Ya da e, sigarayı alenen çarşıda giderken fosur fosur içebiliyorlar. Ya bunu yapma Müslüman. Niye yapma? Bir, Allah seni böyle yaparsan hesaba çeker. Allah normalde bütün Müslümanları tevbe etmeden de affedebilir. Ama sen böyle yaparsan Allah burada adaletini icra eder. O zaman seni hesaba çeker. Böyle yapma. Bakın, biz Müslümanlar olarak günah işlememeliyiz. İşlememeye gayret etmeliyiz. Ama işliyorsak da dikkat edeceğimiz bir hususu Allah Resulü bize anlatıyor. İnsanları buna şahit tutmayacağız. O nedenle Müslümanlar insanlardan, toplumdaki bütün insanlardan günahlarını gizlemeliler. Sigara içiyorsa sigaralarını da gizlemeliler. Hatta bırakın insanları, kendi ailelerinden bile, çoluk çocuklarından bile bunu gizlemeliler. Hanımının yanında Müslüman sigara içmemeli. Niye içmemeli biliyor musunuz? Şahit olmasın diye. Çünkü kıyamet günü Allah ilk olarak ona soracak belki. En yakını olarak eşine soracak. Kocan bu hatayı işledi mi işlemedi mi? Hanımı şahitlik edecek. Çocuklara şahitlik edecek. O nedenle ben Müslüman kardeşlerime, sigara içen Müslüman kardeşlerime evvela kesinlikle bundan tövbe etmeleri gerektiğini, bunu yapmamaları gerektiğini öğütlerim. Ama hadi diyelim adam nefsine uyuyor, içiyor. Yani Allah'a isyan etmekte ısrar ediyor. Kardeşim o zaman Allah rızası için buna insanları şahit tutma. Günahını açıkça işleme. Yolda giderken çıkarıp sigara içme sakalınla. Çünkü yarın seni gören insanların hepsi şahitlik edecek sana. Aleyhinde şahitlikte bulunacaklar. Bunu yapma. Bunu yapmadığında bak sana iki tane fayda gelecek. Bunlardan birincisi, sen tövbe etmesen bile Allah merhametinden dolayı seni affedebilir. Yani sadece seninle Allah arasında kalırsa bu sigara meselesi, sen affedilebilirsin. Birinci faydası bu. İkincisi de bu senin sigarayı bırakmanı sağlar.
Çünkü dışarıda içemiyorsun. Çünkü insanlar şahit olacak diye düşünüyorsun. Bir ortama gittiğinde insanlar şahit olur, içmeyeyim diyorsun. Evine girdiğinde çoluk çocuğun var, şahit olmasın diyorsun. Nerede sigara içeceksin? Bu senin sigaralarını önce azaltır. yirmi ise ona, on ise beşe düşürür. Daha sonra iradeni kullanırsan senin sigara bırakmanı sağlar, kolaylaştırır. O nedenle Allah için sigara içen Müslümanların bu noktaya dikkat etmeleri gerekir. Sigara içme, içiyorsan da insanları şahit tutma. Vallahi bu hem Allah tarafından affedilmeni sağlar hem de senin daha kolay bir şekilde sigarayı bırakmanı temin eder. Buna dikkat ederse bir Müslüman, ben ümit ediyorum ki sigara bırakması daha kolay olur.